Joel, Ellie, Henry ve Sam şehirden kaçtıktan sonra bir banliyö bölgesine ulaşır. Burada terk edilmiş evler arasında ilerlerken hem çevresel tehlikelerle hem de enfekte olmuş insanlarla karşılaşırlar. Ardından bir kanalizasyona girerler. Kanalizasyon kısmında karakterler dar tüneller ve tuzaklarla dolu bir sistemde ilerler. Eski bir yerleşim yeri olan bu alan enfekte olmuş insanlarla doludur. Grup birbirinden ayrılır ve yeniden buluşmak zorunda kalır. Ellie ve Sam kısa süreliğine Henry ve Joel'den ayrılır. Ancak ekip yeniden bir araya gelir ve birlikte kurtulurlar. Kanalizasyondan çıktıktan sonra bir oyun alanına ulaşırlar. Sam ile Ellie arasında duygusal bir bağ gelişir. Ancak bu sakinlik uzun sürmez. Gece Sam'in enfekte olduğu ortaya çıkar. Kardeşi Henry, Sam'i öldürdükten sonra bu acıya dayanamaz ve intihar eder.